Herkese merhabalar. Gıda boyası kullanmadan sebzelerle bol vitaminli rengarenk erişteler yapıyoruz. İlk olarak yeşil renkteki erişteyi yapmakla başlıyorum. Yeşil renkteki erişte için ıspanak kullanıyorum. Dilerseniz ısırgan otu, maydanoz ve benzeri yeşillikler ekleyerek de yapabilirsiniz. Yarım demet ıspanağı yarım çay bardağı su ile yumuşayıncaya kadar pişirip blenderla püre haline getirdim. Yoğurma kabına bir miktar un alıp üzerine püre haline getirdiğim ıspanağı ve 3 adet yumurtayı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edip azar azar un ekleyerek hamuru yoğuruyorum. Erişteyi kolay ve düzgün şekilde kesebilmek için oldukça sert bir hamur yoğurmak gerekiyor. Sert kıvamda bir hamur yoğurdum. Yoğurduğum hamurdan parçalar koparıp yuvarlak düzgün bezeler haline getiriyorum. Bezeleri açtığımızda pişirirken kullanacağımız saç ya da tavaya sığacak büyüklükte koparmalıyız. Benim hamurum az olduğu için hızlıca açıp kısa sürede pişireceğimden bezelerin üzerine örtmedim. Hamurunuz çoksa bezelerinizin kurumaması için üstünü örtmelisiniz. Oklava yardımıyla orta kalınlıkta olacak şekilde bezeleri açıyorum. Ve açtığım bezeleri tavada önlü arkalı hafif pişiriyorum. Çok fazla pişirmeye gerek yoktur. Bu şekilde tüm bezeleri pişirdikten sonra üstünü örtüp soğumaya bırakıyorum. Yeşil renkteki erişte hamurları soğurken turuncu renkteki erişte hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için havuç ve balkabağı kullandım. Yumuşayıncaya kadar pişirip blenderla püre haline getiriyorum. Yine bir bardak püreye 3 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip aldığı kadar da un ekleyerek sert bir hamur yoğuruyorum. Yoğurduğum hamurdan bezeler kopartıp yuvarlayıp aynı şekilde diğerinde yaptığım gibi orta kalınlıkta açıyorum ve arkalı önlü hafif pişirip bunları da soğumaya bırakıyorum. Son hamuru kırmızı pancarla yaptım. Kırmızı pancarı dilimleyip yumuşayıncaya kadar pişirdim. Püre haline getirip diğerleri gibi bir su bardağı 3 yumurta ölçüleriyle yoğurup açtım. Bunları da pişirdikten sonra kesmeye başlıyorum. Elimle ölçerek keseceğim boyutları belirleyip şeritler kesiyorum. Şeritleri üst üste koyup daha hızlı ve nizami bir şekilde erişteleri kesiyorum. Oldukça ince kesmeye çalışıyorum.
Ben keseceğim eriştelerin boyutunu elimle belirledim ve klasik erişte şeklini vererek kestim. Sizler istediğiniz boyutlarda ve şekillerde kesebilirsiniz. İsterseniz ince ve daha uzun keserek spagetti şeklini verebilirsiniz ya da daha kısa şekilde kesebilirsiniz veya üçgen, kare şekilleri verebilirsiniz. Sebze çeşitliliğini arttırarak domatesli, biberli ve benzeri farklı sebzelerle, farklı renklerle eriştelerinizin çeşitliliğini arttırabilirsiniz. Tüm erişteleri doğradıktan sonra masaya sofra bezi örtüp üzerine kestiğim erişteleri serdim. Bir gün bu şekilde beklettim. Kurudular. Bir kısmını buzdolabı poşetlerine alıp dolaba koydum. Bir kısmını da hemen pişirdim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.